Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PUBG Mobile'de bedava yoldaş nasıl alınır, bedava yoldaş mı dağıtılacak bundan bahsetmek istiyorum. 1.9 güncellemesi ne zaman geliyor? M9 ve C2 S5 sezonu ne zaman başlayacak bundan da bahsedeceğim. 1.9 güncellemesi 15 ve 17 Mart tarihleri arasında oyuna eklenmesi bekleniyor. Oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar. Bildiğiniz üzere eski sezonlarda birden fazla kez güncelleme tarihi değiştirilip ertelenmişti. M9 ve C2 S5 sezonu ise 22 Mart'ta oyuna gelmesi bekleniyor. Resmi tarihler şu an için bu şekilde. Oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar. Bir değişiklik söz konusu olursa siz sevgili izleyicilerim bilgilendiririm. Şimdi bedava yoldaş konusuna gelelim. Bedava yoldaş şu an için PUBG Mobile Beta'da mevcut. Şimdi etkinlik kısmına geçelim. Burada PUBG Mobile 1.9 sürümü 3. beta testi daveti var. Buraya tıklıyoruz. Cihazınız Android ise Android için indirme linki, iOS ise iOS için indirme linki burada mevcut olacaktır. Mesaj kutusuna da tekrardan PUBG Mobile 1.9 sürümü 3. beta testi daveti de geliyor. Buradan da indirebilirsiniz. Şimdi PUBG Mobile Beta'ya geçiş yapalım. Şimdi PUBG Mobile Beta'ya geçiş yaptık. Bu gördüğünüz oyun PUBG Mobile Beta. PUBG Mobile Beta'da geçmiş dönemlerde Kong ve Godzilla bedava dağıtılmıştı. Beta'da bedava olan bir şey globalde de bedava olacak diye bir kural yok. PUBG Mobile Beta'da Kong ve Godzilla da bedava dağıtılmıştı. Ancak globale çıktığında UC ile satışa sunuldu. Şimdi etkinlik kısmına geçelim. Ne diyor? Bir gün giriş yap, bir yoldaş 200 mama. Bu yoldaş PUBG Mobile ilk eklendiğinde etkinlik olarak eklenmişti. Etkinlikten bedava almak mümkündü. Sonrasında bu etkinlik kalktı. Bedava alamayan oyuncular için tekrardan UC ile dükkana eklendi. İsteyenler dükkandan UC ile satın alabilir. Şimdi demem o ki illa PUBG Mobile Beta'da bedava diye global'e de bedava olacak diye bir kural yok. Eski dönemlerde Kong ve Godzilla da PUBG Mobile Beta'da ücretsizdi, bedava dağıtıldı. Ancak sonrasında globale çıktığında UC ile satışa sunuldu. Yani demem o ki fazla umutlanmayın. Tabii ki de oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar. Belki bir sürpriz yapıp oyuncularına bedava dağıtır. Ya da bir etkinlikte tekrardan bedava alma şansı sunar bizlere. Ancak şu an için dediğim gibi yani illa beta'da ücretsiz diye global'e de ücretsiz olarak gelecek diye bir kural yok. Şimdi yoldaşımızı bir alalım. Topla dedik. Şu an Şahin sendeki bir diyor. Bir 200 de mama verdi. Yoldaş maması. En iyi yoldaş başarımını tamamladın. İncele diyoruz. İnceletmiyor. Gördüğünüz üzere omzuma Şahin geldi. Maması da burada. Kullan diyoruz. Tamamdır. Şu an hep yediriyorum.
Hepsini birden yedirme şansım var mı? Yok maalesef. Şu an seviye 2 yaptık. Şu an seviye 3 olduk. Daha 59 tane daha mamamız var. Şu an 200 mamayı harcadık. Bir mama 100 TP ediyor. 3. seviyeye geldik. Sanırım 10.000 bölü de 6.000'de kaldık. Şu an 3. seviye yapabildik. Akrobasi hareketlerine bakalım. Bu var. Bu şekilde bir emojisi var. Bu gayet hoşmuş. Böyle bir özelliği var. Gayet güzel. Diğer yoldaşlarımız duruyor mu? İşte Kong ve Godzilla da bedava olarak dağıtılmıştı. Ama globalde ücretli olarak kullanıma sunuldu. Demem o ki oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar. Şu an için PUBG Mobile Beta'da ücretsiz. Yani bedava dağıtılıyor. Omuzu da bu şekilde duruyor. Şimdi tekrardan PUBG Mobile'e bir geçiş yapalım. Şu an yoldaş PUBG Mobile Beta'da 2700 UC'den 1970 UC'ye düşmüş. 30 UC'lik bir indirim kuponum varmış. İndirim kuponunuz yoksa 2000 UC'ye denk geliyor. Pakette ne var? Bir adet kalıcı Şahin ve 60 tane de yoldaş maması var. Şimdi bir hesaplama yapalım. 200 mama artı yoldaş kaç UC'ye denk geliyor? Şu an pakette 60 yoldaş maması var. 140 tane yoldaş maması aldığımızı farz ediyoruz 20 UC'den. Şimdi eğer indirim kuponunuz yoksa 2000 UC'ye yoldaşı ve 60 mamayı alıyorsunuz. Sonrasında 140 mama eksik. O 140 mama ise totalde 2800 UC ediyor. Yani totalde oyun durduk yere 4800 UC'lik bir itemi, ürünü bedava dağıtır mı sizce? Eğer indirim kuponunuz varsa da 4710 UC'ye denk geliyor. İndirim kuponunuz yoksa 4800 UC'ye denk geliyor. Bedava dağıtılır mı dağıtılmaz mı şu an için belli değil. Büyük ihtimalle yani illa yani büyük ihtimalle beta'ya ücretsiz dağıtıldı diye çoğu kişi globale ücretsiz gelecek diye düşünüyor. Öyle bir şey yok. Dediğim gibi beta'da Kong ve Godzilla da bedava dağıtıldı ama globale ücretli olarak geldi. Yani illa her şey beta'da ücretsiz diye globalde ücretsiz gelecek sanmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Konuşmamda bir hata ya da kusur olduysa şimdiden affola. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın.